Hocam ben uzun zamandır kabız kaldım. Bu kabızlıktan sonra makatımdan kanama oldu. İlk defa oldu ve çok korktum diye hastalarımız sık yöneltir. Öncelikle makattan kanın ilk defa gelmesi ya da bir kere mahsus gelmesi normal olduğuna işaret etmez. Yani hiçbir şekilde makattan kan gelmemesi gerekir. Yoğun kabızlık sonrası olması, belki orada bir makat yırtığının olduğuna, belki hemoroidlerin olup bunun kanadığına, belki orada bir ülser olduğuna, belki bir makat sarkması olduğuna işaret edebilir. Öncelikle altta yatan sorunun ne olduğunu belirlemek ve buna uygun da tedavi düzenlemek gerekir. Bunun için öncelikle hekimin hastayı detaylı bir şekilde dinlemesi gerekir. Detaylı dinledikten sonra detaylı bir şekilde muayene etmesi gerekir ve bundan sonra da şayet gerçekleştirecekse bazı tetkik yöntemleri, bunların detaylarını ve ne olduklarını hastaya açıklar ve ondan sonra da işte artılarını eksilerini anlattıktan sonra da hastanın tanısını tam olarak koyar. Ve bundan sonra da tanıya uygun tedavi gerçekleştirilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini gerçekleştiren ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.